Pardon. Sen o yana git. Doktor, sen de oradan bize bir şeyler yap.
Tamam.
Pezevenkler orada.
Tamam. Kaçalım. Komutanım, ben arkadan gidiyorum. Tamam.
Hayır, sessiz ol.
Oğlum bak, iyi bakın etrafa, her an gelebilir yavşaklar. Hadi.
Bunlardan mı korkacağız lan? Kim onlar lan?
Oğlum onlara deme öyle, Türk askerleridir onlar.
Ne yapıyorsun lan sen?
Allah belasını versin, yakalandılar galiba.
Şerefsiz geber. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Sen kimsin?
Vatandır bizim vatanımız. En büyük dağ.
Şerefsizin telefonu çalıyor. Alo. Ne oldu oğlum, adamlarını yakaladım ben senin.